Evet, ikinci videomuzdan devam edelim. Bir önceki videoda resim işlemlerini yapmıştık. Hem ee, Image View kullanarak resmi sabit, işte telefonda var olan bir resim ya da galeriden seçme şeklinde değiştirdik. Projemizin ikonunu değiştirdik. Image buton kullandık vesaire. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağım. Burada sınır yok. Yani şu an yapacağım şeyde bir ses oynatıcı yapacağım. Sadece çal, duraklat, durdur. İşte sabit müziği seçerek çal veya galeriden bir müzik seçerek çal şeklinde yapacağım. Fakat bunun bir sınırı yok dediğim gibi. Hani işte şu saniyesinde dur, tekrar çal, işte arama çubuk ekle üstüne, çalma şekli, hani çalma player nesnesini göster vesaire gibi çokça opsiyonu var bu işin. Biz sadece dediğimiz gibi üç temel işlemi yapacağız. Şuradaki text box'ımı siliyorum. Şey, text view'imi. Şöyle bir tane linear layout koydum. İçine bir tane horizontal layout koydum. Bunun içine iki tane buton ekleyeceğim. Sonra altına da üç tane buton ekleyeceğim. Da buna image buton ekleyeyim. Birinci düğmem çal düğmesi. İkinci düğmem duraklat düğmesi. Üçüncüsü de tamamen kapatma düğmesi. Şurada var mı? Ondan yokmuş. Bunlar kendi içindeki ikonlar zaten. Şurada var. Evet, şu an gözükmeme sebeplerini biliyorsunuz. Boyutları büyük olduğu için layoutların bütün ekranı kaplıyorlar. İçeriye sığdır dediğimizde olayı düzeltiyorlar. Zaten bunun altında bir şey olmadığı için bu haliyle gözükür. Şurada buna bastığımda benim var olan önceden belirlediğim projemin içine eklediğim bir ses dosyasını seçmiş olacağım. Sonra çal, duraklat, durdur yapacağım. Şuna bastığımda da galeriden, açılacak pencereden seçeceğim bir dosyayı çaldıracağım aynı şekilde. O yüzden bunların isimlerini falan değiştireceğim. Hatta en üstte bir tane Başlık kutucuğu koysam içine. Birazcık boyutunu büyütsem, bir de ortalarsam, evet, böyle gözüksün. Şimdi bu butonlarıma isim veriyorum. Özelliklerini değiştiriyorum. B T N ses ayarla. Buna bastığımda var olan bir sesi atacak ki buna gerek de yok normalde de. Hani ben görün diye ekliyorum. Sabit bir sesi buraya nasıl atarız diye. Direkt de seçme şansımız var aslında. Buna da B T N ses seç diyeceğim. Bu da buna tıkladığımda galeri açılacak. Oradan ses dosyamı seçeceğim. Amacım bu. Şunları B T N çal, B T N duraklat, B T N durdur diye isim vereceğim. Yapacağım tasarım bu kadar. Şimdi kod tarafına geçiyorum. Alt Enter yapıyorum. Kütüphanesini ekledi. B T N çal, B T N duraklat, B T N durdur, image buton, B T N ses ayarla, B T N ses seç. Sanırım ses seç diye isim vermiştim. Tekrar söylüyorum. Aynı ismi vermek zorunda değilsiniz. Şuradaki isimle şuradaki isim aynı olmak zorunda değil ama biz aynı yapıyoruz. Karışmasını istemiyoruz. Sesi çalacağım, çaldıracağım nesne media player nesnesi. Adını player yapalım. Şurada eşittir null yaparsanız da olur. Yapmasanız da olur. Şu şekil atamalarımızı yapabiliriz artık. Şuna öncelikle implement view nokta on click listener diyelim. Ee, Buna da on click override edip çağıralım. Bu burada dursun. Şimdi öncelikle btn çal eşittir buton find view by I D R I D btn çal btn çal nokta set on click listener this. Inline tanımlama da yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Btn buton sınıfından. Ha, bu şeydi, pardon. Türleri karıştırmışım. Haliyle de bu bir image buton. Bunları ayarladık. Ee, aynı şekilde bir tane daha alacağım. Bu da şu iki buton için. Bu artık image buton değil. B T N ses ayarla. Butonlarımı atadım, ayarladım. Şimdi bunların sırayla görevlerini atayabilirim. Önce şunların görevlerini atayacağım şurada. Sonra şunlarınkini atayacağım. Şimdi farklı yöntemlerde görebilirsiniz tabii ki ama bir de eski yöntem artık çalışmıyor. If view nokta, yani eskiden e, start activity for result diye bir metotla e, çağırıyorduk. Pencereyi açtırıyorduk. Galeriden bir şeyler seçtiriyorduk ama o artık çalışmıyor. O yüzden farklı bir metot geliştirmişler, yöntem. Onu kullanacağız. B T N ses ayarla nokta get I D ise diyelim. Şimdi eğer ses ayarla düğmesine basılmışsa projemizde var olan bir sesi çalmasını isteyeceğim. Şimdi burada resimleri Drawable'ın altına koyuyorduk. Ses veya video dosyaları için resim altına yeni bir klasör ekleyeceğim.
İlk harfi küçük olacak şekilde raw isminde bir klasör ekleyeceğim ve buraya gelecek. Bakın raw diye bir klasör geldi. Bunun içine ses dosyalarımı ve video dosyalarımı ekleyebilirim. Daha önce derste yaptığımız, kullandığımız iki ses dosyasını şuraya ekleyeyim. Kopyaladım. Buraya yapıştırıyorum. Ses dosyalarım buraya geldi. Aynen resim dosyalarında olduğu gibi uzantıyı kullanmadan doğrudan bunları r nokta raw nokta dosyanın adı şeklinde kullanabilirim. Şimdi Star Wars temasından gittik resimlerde. Burada da aynı şey yapacağım. Star Wars'un bir soundtrack'ini çaldıracağız. En meşhur o müziğini. Şimdi nesnemizin adı player'dı ve public tanımlamıştık şurada. Eşittir media player nokta create deyip buraya this desek olacak sanırsam. Bakın ikinci parametre olarak birçok şey girebilirsiniz. Ee, Resources'ta girme şansınız var. Yani şöyle r nokta raw nokta soundtrack deseniz de olur. Şuradaki this çalışmazsa get application context diye değiştirin. Şu an bu haliyle çalışması lazım. Şimdi bunu sadece atama yaptık. Başka hiçbir şey yapmadık. Çal desek çalar direkt. Şöyle bir mesaj versin bize, yeterli. Yani normalde gelip burada player nokta start derseniz tamam, direkt çalacaktır. Ama ben start işleminin burada olmasını istemiyorum. Buna bastığımda direkt çalsın. Şey, ayarlama yapsın sadece. Başka hiçbir şey yapmasını istemiyorum. Şimdi ikinci işlemimiz galeriden seçtirtmek. Buraya bir kontrol yapsak, şöyle desek, eğer boşsa atama yapsın gibi bir şey diyebiliriz başına. If player eşit eşit nullsa bu atamayı yapsın desek daha doğru olur. Demesek de olur. Var olan üstüne atar ama muhtemelen çok da bir sıkıntı olmaz. Şimdi bu şekil müzik seçmiş olacağız. Bu müziği çaldırmak için kullanacağımız kodlarımızı yazalım. Şuraya else deyip şunu kopyalıyorum.
Bu çal, bu duraklat, bu da dur için. Eğer B T N çala basılmışsa, B T N duraklata basılmışsa ve B T N durdura basılmışsa ne yapacağını burada yazacağız. Şimdi dur, çalması için sadece şöyle bir şart koyacağız. Diyeceğiz ki player e, eşit değil nullsa, yani bir müzik atanmış ise direkt play nokta start dememiz yeterlidir. Buraya bir işlem daha ekleyeceğim şimdilik. Bittiğinde dursun vesaire, başa alsın gibi bir sürü opsiyon ekleme şansınız var. Bu haliyle bizim için yeterlidir. Yine duraklatmak için de pause metodunu kullanıyoruz. Durdurmak için de durdurmak için de aslında eğer içinde bir şey varsa ki pardon şöyle yapalım. Boşsa durdurt. Şöyle bir şey diyebiliriz. Fakat şimdi sadece stop deyince içi dolu kalıyor. Bunu boşaltmak istiyoruz. Şöyle yapabiliriz. Player nokta release player eşittir null şeklinde bir şey. Şimdi bu işlemi birkaç kere çağıracağız. Yukarıda ve aşağıda ekstradan çağıracağız. O yüzden buna ayrı bir metot yapacağım. E, tanımlayacağım. Şuradan çıkalım. Public void sesi kapat diye bir metodum olsun. Heh, bir dışarıya koyacağım. Şu sesi kapatı çağıracağım her seferinde. Daha işim kolay olacak. Şimdi şöyle bir olay var. Evet, Internet Download Manager'ı kurmuş olmanın pişmanlığını yaşıyoruz. Programa bir şey dediğim yok da ilgi istiyorum bari sürekli. Şimdi burada şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, bu çalma işlemi için Bir tane override metot tanımlayacağız. Diğer türlü normalde siz telefonu çevirdiğinizde bile aslında uygulamanız yeniden başlar. Bunu ayarlamak zorundasınız. Şurada sesi kapattı. Hatta bir de şöyle bir şey bile yazabiliriz. Toast nokta this deyip şuraya da ses kapatıldı. Şunun dışına şöyle bir şey yazacağım. On stop. Şu. Bunda da sesi kapatı çağıracağım. Problem çıkmasın. Bir de gidip start kısmında hani şuraya da bir tane overload metot tanımlayacağım. Çağıracağım. Çünkü şey orada değil, şurada. Amacım müzik bittiğinde ne yapacağını ayarlamak. Şuranın üstüne yapsam yeter herhalde. On şöyle player nokta set on completion listener. Şöyle yapacağız. Şunun içinde de eğer işlem bitmişse kapatsın. Yani müziğimiz bitmişse, tamamlanmışsa yine sesi kapat çalışsın istiyoruz. Evet, bu haliyle daha garantiye almış olduk. Şimdi çalma, durdurma, duraklatma işlemlerini aslında hepsini yapmış olduk. Unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum. Duraklat için pause dedik. Durdur için kapat dedik. Kapat için release de çağırdık. Null'u da atadık. Tamamdır. Şu haliyle bizim bilgisayarımızda, yani daha doğrusu telefonumuzda var olan ve hatta projemize eklediğimiz bir sesi çaldıracağız. Seçtiğimiz ses de şu. Projemize eklediğimiz şey. Tıpkı resim videosunda olduğu gibi şeyden de hani bir telefonda var olan sabit bir ses de atayabilirsiniz. Galeriden de atamayı göstereceğiz şimdi. Bu haliyle bu bizim işimizi görecektir. Bir bunu test edeceğim. Önce Nox'u açayım. Nox açılana kadar duraklatayım videoyu. Şimdi Nox açıldı. Şurada gözüküyor. Bir çalıştıralım bakalım.
Yine çalıştırana kadar bir duraklatayım. Şu an kuruluma başladı. Derleme süresi iki dakika yirmi bir saniye diye yazıyor. Bilgisayarı bir yeniden başlatıp öyle yazsa, çekseymişim daha iyi olurmuş. Normalde bu kadar <laughs> yavaş değil yani. Biraz ağlıyor iki göz iki çeşme. Şimdi ses ayarla dediğimde ses dosyası seçildi diyor. Buna bastığımda çalıp, bununla duraklatıp bununla tamamen kapatmasını bekliyorum. Biraz geç tepki verdi sadece. Bununla duraklatmış olduk. Tekrar bastığımızda kaldığı yerden devam ediyor. Şuna bastığımda da tamamen kapatacak. Ses kapatıldı dedi. Şu an ses boş. Buna bastığımda hiçbir şey yapmamasını bekliyoruz. Hiçbir şey yapmıyor. Yani Media Player nesnesinin içi boş. Yapmasını istediğimiz şey de buydu. Şimdi galeriden seç düğmesinin altında dolduralım. Şuradan kapatayım projeyi. Nox'u kapatmıyorum. Direkt buradan kapatıyorum. Resim videosunu izlediyseniz orada da yaptığımız şeyin aynısını yapacağız. Bir tane ActivityResultLauncher nesnesi oluşturacağız. Şu onClick'in dışına bir yere oluşturmak daha mantıklı. Şuraya intent de girebilir. String de gelebilir. İhtiyacınıza göre seçebilirsiniz. Şu bir pencere açacak bizim için. Resim penceresi, ses penceresi neyse artık. Pencere diyelim ya da diyalog penceresi diyelim. Ya da müzik seçme penceresi diyelim. Artık ne istiyorsanız. Şöyle bir pencere oluşturacağız. Register for Activity Result deyip bunun içine new get content virgül new result callback U R I. Şöyle alta geçireyim, görelim. Şöyle.
Şimdi artık bu U R I'yi kullanabiliriz. Bu bize bir e, seçilen ses dosyasının U R I'sini e, adresini getirecek, yolunu getirecek diyeyim. Bunu alıp direkt kullanmamız mümkündür. Şimdi şöyle ayarlamıştık ya. Aynı şeyi kullanabiliriz aşağı, aşağı, aşağı yukarı. Yani player eşittir media player nokta create deyip yine buraya get application context virgül U R I yani result girebiliriz. Şurada this deyince sanırım sıkıntı çıkarıyor. Evet. Yani bu this'i göremiyor. Bulunduğu yer itibariyle dışarıda tanımladık. O yüzden get application context diyorum. Zaten şu an bu main activity'nin içinde onu göndermiş olacak. Şunu da ayarlamış olacağız. Sonra tekrar diğer düğmelerimiz çal vesaireler aktif. Peki bunu nasıl çağıracağız? Yani şunu, şu diyalog penceresini nasıl çağıracağız? İşte diyalog penceresinde o butona tıkladığımızda çalışmasını istiyoruz. Evet, şurada eğer butonumuz view nokta get I D eşit eşit btn ses seç nokta get I D ise, yani galeriden seç, seç düğmesi seçilmişse, tıklanmışsa diyalog penceresi nokta launch diyoruz. Şuraya da filtre giriyoruz. Şöyle bir şey. Ses dosyaları için, resim için de image yazmıştık. Çok da önemli değil bu. Zaten galerinin açılması bizim için şu an önemli olan. Bu şekil pencereyi açıyoruz. Pencerenin içinde şu nesneyi çalıştırmış olduk. Bize getirecek. Yalnız şurada atama yapmak zorunda değilsiniz. Burada mesela return U R I dersiniz. Sonucu döndürürsünüz geriye. Ya da bir public değişkenin içine atarsınız bunu. Şuradan hemen sonra, yani şu satırdan hemen sonra da onu kullanıp e, aynı satır buraya da yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. Şimdi böyle çalıştıralım bakalım. Açılmasını bekliyorum.
Şu player nokta set data source diyerek de mesela atama yapabilirsiniz. Başka şekil, başka yöntemler kullanarak da atama yapabilirsiniz. Ses dosyasını, mühim olan ses dosyasını elimize almak, yani onu yakalamak. Seçilen dosyayı yakaladıktan sonrası kolay. Emülatörünüzde ses dosyası olmayabilir. Yani Nox'ta çalışıyorsanız önceden içine birkaç tane ses dosyası atın. Benzer şekilde resim dosyası da atmış olun ki test edebilin. Telefonunuzda deniyorsanız zaten telefonunuzda mutlaka vardır. Eğer doğru çalışırsa buna tıkladığımda galeri penceremin açılmasını bekliyorum. Evet, şurada ufak bir sıkıntı çıktı. Ne olduğunu ben de bilemedim. Bir bakacağım. Şuradan bir ses dosyası seçiyorum. Evet, bir hata verdi. Bir kontrol edeyim bakalım neymiş. Bir daha bir çalıştırayım. Yok, başka bir sıkıntımız var. Zaten şuranın gri olmasından şüphelenmiştim. Bir bakayım, hemen döneyim. Evet, problemi buldum. Şu onStop olayına açılışta kendisi giriyor. Yani sesli kapat metodundan oraya gidiyor. Şuradan kaynaklı olarak. Burada da olmayan bir şey kapatmaya çalıştığı için hata veriyor. Bizim buraya if player eşit değil null diye yazmamız gerekiyor. Derste yazmıştık. Şimdi yaparken yazmamışım. Basit bir ihmal hataya sebep oluyor. Şu şekilde yaptığımızda o problem çözülüyor. Şu anki haliyle bir daha bir çalıştıralım. Şurada Nox'u emülatör olarak görmesi buradan debug yapmamızı da sağlıyor. Şurada hataları görmemizi sağlıyor. Oradan gördüm zaten. Şu an çalışmasını bekliyorum. Kurulum yapıyor.
Şöyle yana çekeyim. Şurada bakın çalıştıkça debug olduğunu görebiliyorsunuz. Galeriden seç diyeceğim. Hemen burada işlemleri görebiliyorsunuz. Şuradan başka bir ses dosyasını seçtim. Herhangi bir sıkıntı yok. Şu anda da Sucu Çocuk müziğini çalmasını bekliyoruz. Eğer hata olursa burada kırmızıyla o hataları gösteriyor. Bu kırmızının ilk satırına gelerek problemin ne olduğunu görebiliyoruz. Şu an duraklatacak. Tekrar kaldığı yerden çalışacak. Şu da tamamen durduracak. Ses kapatıldı. Görüyorsunuz. Kırmızı değil ama hani sonlandırıldığına dair debug'ı da görmüş olduk bu sayede. Bu da şuradan durdurayım. Ses dosyaları için, resim için yaptık. Ses için yaptık. Bu videoyu burada bitireceğim. Sonraki videoda da video göstermek, oynatmak nasıl oluyor onu göstermiş olacağız.